Engin Ardıç, halk uçaklara hücum etti, vatandaş uçamıyor. Uçakta başı örtülü kadın görünce rahatsız olanlardan mısınız? Öyleyse rahatsız olmaya devam edeceksiniz çünkü onlar da uçağa daha fazla binmeye devam edecekler. Oysa eskiden uçak ne kadar nezih bir ortamdı değil mi şekerim? İyi giyimli olmak gerekirdi bir kere, üstelik pahalıydı. Alt tabaka gitse gitse bir tek Almanya'ya giderdi, o da trenle. Her sınıfın ulaşım aracı kendine göreydi. Örneğin memur Ankara'ya Varan'la gider gelirdi, Haydarpaşa'nın kara treni halka bırakılmıştı. Gerçi o kara trene 30'lu yıllarda Atatürk'ün beraberindeki zevat-ı mutade de binerdi ama o zamanlar karayolu devrimi henüz yapılmamıştı ki. Sonra küçük burjuva treni halka bıraktı. İstanbul'a köprüler yapılınca Karaköy Kadıköy vapurunu da halka bıraktığı gibi. Bazı küçük burjuvalar trenimi isterim diye gidip Haydarpaşa'da gitar çalıyorlar ama ciddiye almayınız. Hayatlarında trenle hiçbir ilgileri olmamıştır. Canım olsa olsa kendi alt katmanları arasında bir farklılaşma söz konusuydu. Bürokrat Varan'a binerdi, sivilde Kamil Koç'a ya da Pamukkale'ye falan, Ulusoy arada kalmıştı. 12 yıldır kime oy vereceğini bilemeyen cahil halkı kandırarak iktidara gelen gericiler o cahil halkı vızır vızır hem de ucuz ucuz uçağa bindiriyorlar. Siyasi iktidarın kimin elinden kimin eline geçtiğine başka bir gösterge aramayınız. Büyük havayolu şirketlerinin patır patır battığı, çoğunun sıkıntıya girdiği, milyarlarca dolar zarar ettiği bir dönemeçte Türk Hava Yolları harikalar yaratıyor, rekorlar kırıyor. Bir tek içinde bulunduğumuz yıla bakmamız bile yeterlidir. Türk Hava Yolları yolcu sayısını 9 ayda %15 artırmış, tam 41 milyon 400 bin kişi binmiş sadece Türk Hava Yolları uçaklarına. Business yolcusu da %22 artmış. Burjuvazinin fazla ağlamasına da gerek yok yani. Bu artışta elbette eskiden turizme kapalı ülkelerin, özellikle Rusya ve Peyk devletlerinin halklarının da artık ayaklanmış olmalarının payı var. Eskiden kendi şehirlerinden başka bir şehre gitmek için bile iç pasaport almaya mecbur tutulan insanlar şimdi dünyanın dört bir yanına gezmeye gidebiliyorlar. Türk Hava Yolları bu talebi de vakitlice gördü ve en alakasız yerlere bile sefer koydu. Dilerseniz Çar Nikola ve Romanov ailesinin Bolşevikler tarafından katledildiği Ural Dağları'nın ardındaki Yekaterinburg'a bile atlayıp gidebilirsiniz. İpatiyev'in evini soracaksınız. Türk Hava Yolları'nın toplam arz edilen koltuk kilometre sayısı 8 milyardan 10 milyara çıkmış. Bin değil, milyon değil ha, milyar. Şimdi petrol fiyatındaki düşme eğilimi sürerse 2 ay sonra bilet fiyatlarını daha da ucuzlatacaklarını söylüyorlar. Halk ucuz ve kolay biniyor uçağa. Buna alıştı ve bunu sevdi. Benim en çok güldüğüm de uçakları ayılar işgal etti diyenlerin genellikle eski solcular olması. Devrimden sonra uçağa bindirmek için bir yerlerden nezih bir işçi sınıfı mı ithal edeceklerdi? Yoksa sadece nomenklatura yani kendileri mi bineceklerdi? Kendilerini sosyalist sanırlar ama sadece Kemalisttirler. Bundan da haberleri yoktur. Engin Ardıç, Sabah.